Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte sizce ne oynayabilirim? Bu oyun çok kötü. Değişik. İşte. Değişik diyeyim. İkinci videom oluyor. Bunda sesim var. Öbür telefondan sesim hiç gelmiyordu. Ama bunda gelecek. İnşallah. Evet. Bakın bunu biliyor musunuz? Rainbow Friends'teki hırsız. Ama çok ses geliyor. <laughs> Tamam. Sesi kıstım. Şimdi duyabilirsinizdir sesim. Evet. Benim üç Robux'um kaldı. beşte bir tane birisine şey gönderdim. He, bu arada bana istek atabilirsiniz. Adım Eymen alttan tire Babi on. Görüyorsunuz birisi istek attı. Ama ben kabul etmeyeceğim. Bakın öyle kaldım. Böyle de gidiyor zaten istek. Neyse. Bakın evet burayı biliyorsunuzdur. Burayı biliyorsunuzdur. Uhu! Resmi çektim. Hırsızım arkadaşlar ben, yardım edin. Yardım edin, bu kaç numara sayamıyorum. Baya çok fazla çünkü. Kendimiz nasıl açacağız arkadaşlar? Siz biliyor musunuz? Ben böyle diye biliyorum ama açamıyorum ki. Arkadaşlar sizin yüzünüzden kaldım ben burada. Ben burada kaldım. Belki flash şeyi falan gelecek arkadaşlar ya. Kaldım ben. <laughs> Kapımı açın lan. Neyse lan konuşmayalım. O agro kelimeler çünkü. Aa, aa, arkadaşlar bu ne? O ne lan? Bir dakika. Annem kuşun şeyini çok değişik takmış. Ama arkadaşlar ben burada kaldım lan. Beni açın beni. Ay donlu konuşuyorum. Neyse. Beni açabilir misiniz lütfen? Please. Please beni açın. O. Arkadaşlar şansıma bakın. Şansımı görüyor musunuz? Buradan atlayabilir miyim? Hmm. Aa, düştüm. Bir daha gidiyorum. Arkadaşlar bu bozulmuş. Bozulmuş bu. Neyse. Ben o. Yuh devenin nalı. Buraya gireyim mi? Aa. Aa, aa buradan çıktım. Aa. Aa, buraya oturuyor mu? Oturuluyor muydu? He, oraya oturuluyor. Evet arkadaşlar. Sesi birazcık daha açayım. Anam. Orası gitmiş. Aa, Bakın en üstte ben varım. Bir dakika arkadaşlar. Bir, şimdi durduracağım. Yani durdurmayacağım da ben bir yere gideceğim. Dur. Geldim. Mutlu ev. Tamam. Ben bunu tavanla çıkacağım ya. Aa bakın görüyor musunuz mu? Hava şeyi kaplıyor. Kaydıraktan kayacağım. Aa kayamadım. İşte burası. Oho, hiç kimse çıkamaz. Hey. Evet arkadaşlar, sesimi değiştirdim. <laughs> Neyse. Şlaks. Iris. Bir dakika. Iris kim? Iris. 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 Seni döveceğim bak ha. Iris. Aha, Iris. Iris. Ay. Iris. Iris <laughs> orada kaldı. Iris. Tornado. Aa. Oy, at, at. Iris orada kal. Iris. Hoppa. Ha. Ay ay. Arkadaşlar çok kötü bir tane durumdayım. Aa, elim de yok. Arkadaşlar görüyor musunuz acaba? Yürüye... Na- Nasıl öldüm ben? Ben nasıl öldüm? Ya ben bu oyunu çok saçmaymış.
Şurup gel. Gel seni çıkaralım gel.
Neyse.
Gel Şurup. Gel çıkaralım. Eymen video mu çekiyordu? Ne oldu? Silmek zorunda mı kaldın?
He bu arada annem konuştu az önce. Kuşlar çık çık diyor. Anam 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 düşmeyin. Bu oyunun en eski haline. Aa! Oyundan çıkacağım ya. Yeter be. Beni delirtiyor ona. Aa çok tatlı. Ben bu oyunu oynadım. Bunu bunu bunu. elli Robux cidden veriyor. Evet. Doğru.
Sen aynayı çok mu sevdin? Ha? Alacağım ama aynayı. Gel.
Anne video çekiyoruz dedik. İyi ki
Ay tamam konuşmayayım artık hadi ben.
annem konuştu ama.
Şimdi o yerleri de nasıl keseceğim be? İkinci videom bu.
Tekrar çek oğlum, ben susayım, hiç girmeyeyim.
Yok.
Salonda çeker misin?
Yok yok. Tamam. Şimdi salona gideyim. Evet arkadaşlar, orayı kesemeyeceğim maalesef. Kuş da cikcikliyor zaten. Oraları kesemeyeceğim. Herkesin sesi var. Ben kesmeyi bilmiyorum. Oh, işte bu salon çok güzel. Her taraf. Yüzümü yüz bin abone olunca göstereceğim. Ana, bunu kim oynadı? Bu oyun çok güzel. İnşallah siz de biliyorsunuz bu, yani bunu. Çok güzel. Bir dakika. Ama burası çok sıcak.
Çok hadi geliyorum, ben çıkıyorum buradan zaten bitirmeden.
Tamam, çık. Buralarda kesemeyeceğim arkadaşlar. Hadi bakayım atlıyorum. Bu ilk bölüm. Çok seviyorum ben bunu. Whee! İşte pot. Böyle deliklere atlamaya çalışıyorum. Birazdan size şov göstereceğim bir tane. Huhu. Bakın ben bu oyunu çok iyi biliyorum. Uy, uy, uy. Bak bu çok zor işte. Anam, ben öleceğim diye bunda çok korkuyorum çünkü. Ama ölmedim. Hiç hareket etmenize gerek yok bunda. Hangisi lan? Anam buğdaylı zor, bayağı zor. Bu bayağı zor. Ah, oh kurtuldum. Hangisiydi ya? Çok göstereceğim. Neyse ben buraya yapışayım. Biter. Bitti. Aa! Zorluğunu gördünüz mü? Ba- bu bayağı zor. Hadi bakayım ben şuradan gideceğim. Resmen burada hiç yok. Uhu, işte bu. Bitti. Ay ay arkadaşlar. Bu çok zor gibi geldi bana. Ay ay. Ay. Çok zor. Amaç. Bak nereden ama hala bu değil benim sorum. Ah bu bayağı zor gibi. Oh oh oh. Oh. Uhu.
Ördekler. Hiç zor değilsiniz siz. Minecraft'ta da yaptım ben bunların aynısını. Aa, oradan geçmeye çalışmayacaktım. Oradan geçmeyi bir daha denemeyeceğim. Hangi? Ay, ay bu değildi ya. Bir sonrakiydi herhalde. Neyse. Yok, bir sonraki de değildir. Hadi bakalım. Ay anam anam anam. Oo, hadi bakayım. Ben gidiyorum. Arkadaşlar bakın. Böyle yapın. Bir de sonra. Buradan sonra. Hadi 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 şuradan geç. Al. Ya ben bu oyunu. Tom Tom Thomas. Tom. Thomas mıydı? Adını unuttum. Uhu. Oha oha arkadaşlar. Bu çok zor. Buna bir abone bir de like gelir mi? Bak bir kere öleceğim, başka ölmeyeceğim. Söz veriyorum. Bir kere öldüm, başka ölmeyeceğim. Sözümü tuttum. Aha Japon. Japon. Ben Japonya'yım. Oh! Ben Japonum arkadaşlar. <laughs> Şaka şaka. Ben Türk'üm. Anam anam anam. Anam anam öleceğim. Oh, oha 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 oha. Hiçbir şey göremiyorum. Gözüm kör oldu. Aa, ay ay ay. Ay öleceğim. Ay. Ay. Ay çok kötü. Ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum. Kapanıp açılıyor bunlar. Bak gördünüz mü? Buna bir abone bir de like gelebilir mi? Zorluğunu siz de gördünüz. Aha geçiyorum. Geçiyorum valla. İki defa öldüm. İki defa ölerek geçtim. Hangisiydi bu? Bu muydu? Aga be. Asit mi? Of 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 of. Böyle gitsek geçiyor. Ben buna bayağı çok olmuştum. Korona hala bitmedin. Bitti ya. Koronayı biliyorsunuzdur. İyi ki bitti. Abo abo. Buna bir abone bir de like gelebilir mi? Başka ölmeyeceğim. Sözümü tutacağım. Ab, bu işte şovun bunda. Şovun bunda. Hadi bakayım abiniz şuradan bir geçsin. İşte şov. Şov dediğiniz böyle olur. Tavuk abi. Uhu, dudu. Buna bir abone bir like gelsin. Hiç ölmeden bitireceğim. Oha oha. Oh, öleceğim. Hı?
Uhu. Gidiyorum. Şarkı. Abo, abo, öleceğim. Tamam. İki de bitirdim. Aa, bu çok zor, bu çok zor. Ben bunu biliyorum. Bu çok zor. Orada öleceğim bak yine. Aa, ölmedim. Tek yaptım. Anam, anam. Ananı. Ay kafamı vurdum. Ölmem lazım. Öldüm. Kaç Robux'muş? Kaç Robux'a veriyorsunuz abiler? on mu? on Robux'a ben alır mıyım? Ben salak mıyım? Oh, bunlar çok pahalı. Bay bay, gidiyorum. Ay anam anam. Oha! Arkadaşım davet de edemiyorum. Ay ay öleceğim. Kurtuldum. Bu çok zor. Bu çok zor. Bu çok zor. Bu öyle bir zor ki. Oh. otuz elli de bırakacağım arkadaşlar sizin için. Bak tam da oraya düşeceğim. Oh. elli de bırakacağım. Örümcek. Ay öleceğim. Oh. Neyse hadi otuz da bırakayım. Başka oyunda oynamayacağım. Ve de dur bir dakika. Bay bay.